Galatasaray'ın sağ bek adayları arasında şu anda en büyük isim Aaron Wan-Bissaka. Galatasaray ve Manchester United uzun süredir görüşmelerde bulunuyor ve Aslanlar için olumlu bir sonuç çıkacak. Manchester United, Galatasaray'a Aaron Wan-Bissaka için yaklaşık 13 ila 15 milyon euro istediğini bildirdi. Galatasaray'ın ilk teklifi 8 milyon euro oldu, yani şimdi kulübün teklifi arttırması gerekecek. Galatasaray, şu anda Wan-Bissaka'nın sağ bek sorununu çözmek için doğru oyuncu olduğuna tamamen ikna olmuş durumda. Ve İngiliz oyuncuyu ikna etmek için Galatasaray, yıllık 3,5 milyon euro maaşın yanı sıra 3 yıllık bir sözleşme teklif edecek.